Kütahya'da e, siyasi partiler.
AK Parti Kütahya İl Başkanı Kamil Saracoğlu'nun geçtiğimiz günlerde bir yazılı basını özelleştirilme gündeminde olan S L Y ve termik santrallerinde uyuyan müdür yakaladım açıklamasına Türk İş İl Temsilcisi Eşref Erden çok sert bir cevap verdi. Türk İş İl Temsilcisi Erden yaptığı açıklamada İktidar Partisi'nin il başkanı madem uyuyan çalışan yakaladı, neden kurumun müdürüne söyleyip uyuyan çalışan hakkında işlem başlattırmadı? Eğer adı geçen kurumda çalışan uyuyorsa o uyuyan insanın mutlaka bir siyasi gücü vardır. İktidarın il başkanı bunu sorgulamalıdır dedi.
Uyuyan bir insanın ihracı söz konusudur, disiplin. Uyuyamaz içeride. Eğer uyuyorsa mutlaka arkasını bir yere dayamıştır. Birisi vardır arkasında. Onu biri işe aldırmıştır oraya. Birine güveniyordur uyuyorsa. Ama bana güvenmiyordur. Bana güvenmiyordur. Ne diyor? Bir müdür önce kalem attı diyor. Sonra defter attı. Uyaramadı. Yanına gitti. Omzuna vurarak diyor uyardı diyor. Niçin gereğini yapmadın o zaman? Sen erksin. Sana bağlı beş milletvekili hükümet var. Doğru mu? Gel dediğinde müdür oturuyor koltuğuna, gittiğinde müdür gidiyor. Müdür gereğini yap, niçin demedin? Ya da yapmayan müdürü niye göndermedin?
Uyuyan insanın mutlaka bir siyasi gücü vardır. İktidarın il başkanı bunu sorgulamalıdır dedi. Kamil Saracoğlu'nun geçtiğimiz günlerde Türk İş öncülüğünde yapılan toplantı için gönderilen davetiyeyi düğün davetiyesi zannettik açıklamasına da tepki gösteren Erden, Sayın Saracoğlu'nun bu açıklamasını büyük gaf olarak bulduklarını, tecrübeli siyasetçiye yakışmayan açıklama olarak değerlendirdiklerini söyledi.
Ancak Kütahya'da arkadaşlar yedi yüz bine yakın insan yaşıyor. Yüzde yetmiş, yüzde altmış beş gibi oy alan bir partinin il başkanı basına çıkıp ben bunu düğün davetiyesi zannettim demesi bana göre çok büyük şanssızlık ve gaflettir. Velev ki düğün davetiyesi olsun. Velev ki köyden bir tane bana düğün davetiyesi gelse burada bir görevli var. Burada bunun işi o. Sayın Başkanım, A köyünden düğün davetiyesi var. Düğünün saati ve günü şu der bana. Velev ki düğün davetiyesi olsun. Demek ki olaya böyle bakılıyor.